Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Uygun bir tavaya suyu ilave ediyorum ve kaynadıktan sonra üzerine bir çay kaşığı dolusu tuzu ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. İsteğe bağlı olarak yumurta sayısını ayarlayabilirsiniz. Ben üç yumurta kıracağım size göstermek amaçlı. Bir yumurtayı bu şekilde direkt suya kırdım. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir kaseye yumurtalarını kırıp o şekilde de tavaya aktarabilirsiniz. Kayısı kıvamında olması için üç dört dakika, daha fazla pişmesi için birkaç dakika daha fazla pişirebilirsiniz isteğe bağlı olarak. Şimdi ayrı bir tavaya sosunu hazırlayalım. Tereyağı veya sıvı yağ alalım ve üzerine biraz pul biber, biraz da nane ekleyelim ve hemen ocağımızı kapatalım. Yumurtalar pişerken suda bu şekilde köpürcükler olacaktır. Onları da alalım. Bir çatal yardımıyla yumurtaların sarısına dokunarak pişip pişmeme derecesini anlayabilirsiniz. Şimdi servise alıyorum. Üzerine eritmiş olduğum yağı da döküyorum ve kahvaltılığımız hazır. Şimdi size içini de göstereyim. Kahvaltıda gerçekten güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle tereyağı çok yakışıyor bu tarif için. Bu tarifin adı çılbır. Kanalımda detaylı olarak bu tarif de mevcuttur arkadaşlar. Şimdi geçelim akşam yemeğine. iki yüz gram kadar kıymayı yoğurma kabına aldım. Üzerine sekiz on dal kadar maydanozu güzelce doğradım küçük küçük. üç diş sarımsak. İsterseniz galeta unu da kullanabilirsiniz. Ben ekmek içi kullandım bir çay bardağı kadar. Bir adet orta boy soğan rendeledim. Rendenin büyük gözünde rendeledim. İsteğe bağlı olarak yine birkaç diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Ve baharatlarım var. Hepsini çay kaşığıyla kullandım. Karabiber, kırmızı toz biber, kekik, nane ve tuz ilave ettim. Bir yumurtayı da kırıp güzelce yoğuruyorum.
Yarım çay bardağı suyu da ilave ettim ve yoğurdum. Bu şekilde şekillendirdim. dört beş adet kadar da patatesim var. Patatesleri yine bu şekilde doğruyorum. Köftelere vermiş olduğum şekil gibi uzunlamasına böyle dilimlere ayırdım. Tencere yemeği sevenler için bu yemek sulu, hafif sulu güzel bir e, akşam yemeği. Şimdi uygun bir tavaya veya tencereye bu şekilde dizelim. Bir yemek kaşığı salçayı bir çay bardağı suyla açıyorum. Ve bir çay kaşığı kadar tuzu ilave edip salçayı, salçalı suyu tavama ilave ediyorum. Üzerine bir kase kadar kaynar suyu da ilave ediyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Suyu hafifçe üstünü şöyle yarım olacak şekilde geçecek. Kapağı kapalı bir şekilde pişecek. Dilerseniz üstüne bu esnada domates veya bir bütün soğanı da bölerek bu şekilde koyabilirsiniz. Servise hazır. Gayet güzel piştiler. Akşam yemeğimiz de hazır. Tariflerimin devamı bu şekilde kahvaltılık ve akşam yemeği olarak gelecektir sizlere bundan sonra da. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarak tümü olacak şekilde aktifleştirirseniz yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Lezzetli Tencere adıyla. Destek veren tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.